Arkadaşlar günaydın, günaydın. Şunu birazcık kısalım. Müthiş bir pazar sabahının 7.35'inden hepinize selamlar, sevgiler ve de saygılar dostlar. Sabah sabah yine düştük yollara bakalım. Bir süredir yoğunluklar, hastalıklar vesaireyle uğraştıktan sonra bundan sonra tam gaz tempomuza devam edeceğiz dostlar. Yürüyüşleri tabii genellikle yaptığımı söyleyebilirim ama çok fazla video, işte etkinlikler, Twitter, şu bu onlarda görmemiş olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi fazla vakit ayıramadım ama bundan sonra tam gaz devam. Tabii bu süreçte mintlemeler yaptım, kısa kısa videolar falan oluşturdum. Onları da sizlerle paylaştım ama şu boş muhabbetler videomuz var ya, sabahları ya da akşamları yürüyüş yapıp konuştuğumuz, anlattığımız. Tabii ben kendi kendime yapıyorum ama sizlerle sohbet ediyormuşum gibi geliyor bana. Bazen canlı yayınlar da yapıyoruz. Belki akşam üzeri de bir yürüyüş daha yapacağım. O zaman da canlı yapabiliriz. Stepn Go'larla Stepn'ler falan birbiriyle çakışmaya başladı. 3 tane Stepn Go var. 3 tane Stepn var. İkisini idare etmek biraz zor oluyor. Bakalım ona bir formül düşünecek gibiyim. Çünkü yine yürüyüş sürelerim uzamaya başladı. Çakışmalar oldu. Eş zamanlı yürüyemiyorum falan. Bakacağız bir formül ne yaparız? Araştıracağım. Şimdi bu süreçte Stepn Go'da 5 enerjiye çıktık. 8 ayakkabı yakınca 5 enerjiye çıkılıyor. Bugünkü yürüyüşümü yapmışım ve 63 GGT kazanmışım. GGT'nin fiyatı birazcık toparlanır gibi oldu. GMT hala kötü sayılır. Bir GMT, bir GGT kaç GMT yapıyor? Ben ona da bakıyorum. Çünkü dönüştürürken falan kar zarar hesabında bunlar da önemli. Hatta onu daha kolay formülize ettiğimiz bir araç paylaşmıştım sizinle. Bakın postmodern kripto çevirici diye sabit mesajlardan <clears throat> Telegram kanalımızdan bakabilirsiniz. Örneğin 1 GGT şu an kaç GMT yapıyormuş? 6,5. Bu GGT, GMT çok düşmeden önce 1 GGT 3,5 GMT, 3 GMT falan yapıyordu. Bakın GGT şu an GMT'ye karşı daha güçlü. Ayakkabı fiyatları da tabii biraz yükselerek onu dengeledi ama bu hesaplamalara bakmak lazım. Bu aracı kullanabilirsiniz. GST'yi, GMT'yi hepsini birbirine çeviriyor. Yukarıda gördüğünüz gibi. Aşağıda da özet gösteriyor. Kanalımızın linki de açıklamalarda var. Twitter linkimiz de açıklamalarda var. Katılabilirsiniz. Bu tip faydalı şeyler paylaşıyoruz. Evet. Level 20 bir ayakkabımız var. Mintlemeler yapıyoruz. Doğanları bazen yükseltip tekrar mintliyoruz. Bazen satıyoruz işimize gelmesi. İki kez mintledikten sonra satıyorum genelde bunları. 3 kez 4 kez mintleyenler de var ama bana çok mantıklı gelmiyor. Belki trainerlar 3-4 kez mintlenebilir. Bu mintlemelerden bir tanesinde trainer düşürdük. Bayağı karlı bir işlem oldu o. Mesela şu an ayakkabılar kaçmış? Hem GGT'nin fiyatı neymiş bir bakalım.
Taban fiyat 4000'e çıktı. Bak bir hafta belki 10 gün önce 2700'dü. 2200, 2300'lerden 2700'lere çıkarken bekleyeyim dedim biraz düşer falan. Bak 3000'i geçmiş, 4000'i geçmiş şu an. Tabi bu süreçte GMT de düştü. Ama dolar bazında baktığımız zaman hala o eski hani 200 küsür dolarlara geldiğinden daha pahalı olduğunu görebiliriz. 4077 GMT, bakarak hesaplayarak gidelim. Ayakkabı yani Stepn Go'ya girmek için kaç para lazım onu bir görelim. GMT gördüğünüz gibi 0.69,5. 0,069,5 değil mi? Yoksa 0,69,5 yok, doğru. Çarpı 4000 desek 278 dolar yapıyor. Çarpı 2, 2 tane ayakkabınız lazım. Bakın o ilk zamanlar hani 600 dolar lazım falan dediğimiz zamana inmiş. Çünkü sonrasında daha 500 belki 400 küsürlere kadar inmişti. Biraz toparlandığını söyleyebiliriz. Ayakkabı fiyatı bazında. GGT'nin fiyatına da bir bakalım. <clears throat> GGT'nin fiyatı da 0.4598, 0.46 diyebiliriz. Fena değil. Örneğin biz toplamda bu Stepn Go'dan kaç para kazanıyoruz? Ona bakabiliriz. 63 buradan. 2 tane 25'lik hesabımız da var. Yani şu 5 enerji yakıyoruz ya. Diğer hesaplarımda 2-2 yakıyorum. Onlar da 25-25 getiriyor. 50 artı 63 113 mü? 113 çarpı 0,46 mı? Yani 50 dolar civarı kazanıyoruz şu an Stepn Go'lardan. Konuyu bilmeyenler için çok gelebilir. Hocam 50 dolar çok falan diyebilirsiniz. Ama yatırdığımız paraları da görüyorsunuz. İşte ayakkabı fiyatı burada belli. Ayakkabılarda enerjim bittiği zaman gelip bir tane daha ayakkabı alacağım yani. Artık işte günlük 5 enerji harcıyoruz. Bir ayakkabı 90'dan 18 gün mü yapıyor? 18 günde tekrar gelip bir daha alacağım. 18 günde bir daha alacağım. Daha da enerjim yükseldiği zaman belki 10 günde bir tane alacağım falan. Şu an uncommon'lar bekleniyor. Uncommon'lar geldikten sonra fiyatlar da bir yere oturduktan sonra <clears throat> belki uncommon alıp yakmaya başlarız. O 5 tane normal ayakkabı yakmış gibi oluyor. Biliyorsunuz zaten, anlattık onları. Neyse, burada başka söyleyeceğim bir şey var mı? Gift back kodları oluşturuyoruz dostlar. Gift back koduyla girdiğiniz zaman size fayda sağlıyor. Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Kanalda oynatma listesi var. Stepn Go. Oradan izleyip kullanabilirsiniz. Kod lazım olursa da paylaşıyorum zaten. Bana da özelden de sorabilirsiniz. Direkt size atarız. O zaman kimse görmez. Sadece siz kullanırsınız. Twitter'da paylaştığım genelde aynı gün kullanılıyor çünkü. Evet, Stepn Go'da durumlar böyle. Şu ana ayakkabımız Walker 20. O çekilişe katılmıştık. Oradan almıştık zaten onu. Onun dışında böyle mintlemelerle falan devam ediyoruz. Mintleme sonuçlarını falan da sizlerle paylaşıyorum. Hadi bakalım, Stepn Go'yu attık. Yürüyüşümüzü yapmışız zaten. Stepn'de durum nedir? <clears throat> Stepn'de bu hesabımda yürümedim henüz. Şu an iki tane diğeriyle yürüyorum. Akşam üzeri de belki bunu yürürüz. Bakalım artık duruma göre. Çok değişen bir şey yok. 11 enerjim var. Hatta 10 küsürde 10 civarı 300 GST'yi buluyoruz da yine de 11 enerjimiz var. Çok fazla dediğim gibi burada bir değişen bir şey yok. Sadece GST'nin fiyatına bir bakabiliriz. Yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Konuyu hiç bilmiyorsanız, ilk defa videoya denk geldiyseniz bunlar böyle yürüyüş uygulamaları. Ayakkabılarınız oluyor. Yürüyorsunuz, kazanıyorsunuz. Az önceki Stepn Go'da biraz daha farklıydı. Orada ayakkabıyı yakıyordunuz. Burada yakma falan yok. Her gün enerjiniz yeniden doluyor ve yürüyorsunuz. Günde 4 kez doluyor. İster hepsi dolunca yürü. Benimki gibi şöyle. 1 saat 18 dakika sonra hatta tekrar dolacakmış. O yüzden ben şu diğerlerini doldurup burada birazcık yürüyeyim ki enerji kaybım olmasın. Evet. Stepn'de durumlar böyle. Kutuları falan açmıyoruz. Aslında birazcık kutu açsak, bir oyuna bir renk katsak fena olmaz. 100 GST kaç para yapıyor? Bir hesaplayalım şimdi. Buradan kazancımızı da hesaplayalım. 300 GST kazanıyoruz. 10 civarı da tamire veriyoruz artık. GST'nin fiyatı ne olmuş? 0,01312. Geçenlerde bir pampa girmişti. 18-20 civarına yükselmişti herhalde. Öyle pampa girdikçe elimde varsa satıyorum ben. 0,01312 çarpı 290 bir tanesinden kazanıyoruz. 3.77 çarpı 3 tane hesabımız var böyle. 11-12 dolar civarı da buradan kazanıyoruz dostlar. Tabii bu kazançlar bize göre az. Neden az? Çünkü GST'nin çok kazandırdığı, fiyatın yüksek olduğu dönemlerden aşağı aşağı geldiğimiz için şu an bize az gibi geliyor. Yeni gelen kullanıcı artık kendince bir değerlendirme yapsın. Peki hocam maliyet nedir derseniz o biraz uzun hikaye. Videosunu yaptım. 300 GST kazandıracak bir sistem kurmanın mantığı nedir? Hangi siteler kullanılır? Nasıl yapılırsa nasıl olur? Onu anlattığım bir video var. Stepn ayakkabı seçimi diye kanalda oynatma listesi var. Bu anlattığım Stepn'in, Stepn Go'nun, diğer göstereceğim bütün uygulamaların ayrı oynatma listesi var. Oynatma listesine şöyle bir tur atın. Önemli videoları izleyin. Kafanıza oturmayan yer olursa da sorarsınız. Yardımcı oluruz. Telegram'dan, Twitter'dan falan ulaşabilirsiniz. YouTube yorumları da okuyorum. <clears throat> Stepn böyle. Çok söyleyeceğim bir şey yok. Geçtik Stepn'de o zaman. Superwalk. Superwalk'ta 3 hesaba çıktım dostlar. Şu an 3 hesapla yürüyorum. Enerjim artmıştı bayağı bir. Hem de sizden de soranlar oluyordu. Ben de merak ediyorum açıkçası. 3 hesap yürüyünce ya da kaç hesap yürüyünce belki bilmiyorum. Bir sıkıntı çıkartıyor mu? Bir hata verecek mi? Çünkü geçenlerde bir bildiri yayınlanmıştı ve Çoklu hesapların yasaklanacağı falan, kapatılacağı gibi şeyler vardı. Tabii o uzun bir hikayeydi. Orada direkt kapatmaktan da ziyade bazen şeyler falan da bahsedilmişti. Önce bir uyarı, sonra kazanç kesimi gibi falan. Bakalım bir uyarı gelecek mi bize? Hem onu görmek için hem de enerjilerimi bölüştürdüm. Hem de daha kısa sürede daha çok kazanmak adına hazır fiyatlar düşmüşken, ayakkabılar ucuzken, Walk'un değeri düşükken sistemleri birazcık büyütmüş olduk. <clears throat> Zaten Stepn Go'da maliyetler çok az biliyorsunuz. Ayakkabı almak 5 dolara. Ayakkabı bir sürü alarak enerjinizi hızlıca arttırabilirsiniz. Bir tane de güçlü ayakkabı alıp hızlıca bir sistem ucuz bir şekilde kurulabilir. Belki hani tek hesapta yürüyüş çok bir şey kazandırmıyor ama 3 ile çarpınca aynı anda bir de farklı farklı yürüyüşler yapmayacaksın. Zaten yürüyorsun. Üçünü birden açınca nasıl olacak kazançlar bir hesaplayacağım ve kazandığım walk'ları da <clears throat> hiç yapmadığım gibi kenara bir atmayı düşünüyorum. Hem sizlerle paylaşmak adına hem de bir kazanç dışarıya çıktı yapmak adına ne kadar kazandığımı ben de bilmiyorum açıkçası. Çünkü mintleme yapıyorum, satıyorum, alıyorum falan. Sistemler büyüyor. Buradan kazandığımı oraya atıyorum. Oradan kazandığımı buraya atıyorum. Aslında kenara çıktı yapmak lazım. Size hep söylüyorum. Ben de yapmıyorum ama hem hesap yapmak için hem de sizlere bilgi vermek adına haftada bir falan. Çünkü şey değişmiyor. Superwalk'ta cüzdana atmak %4'tü sanırım, bir kesintisi var. Miktara göre falan değişmiyor. O yüzden ne zaman attığın önemli değil. Haftada bir olabilir. 10 günde bir olabilir. Bir atıp bakalım ne kadar hesapta, 3 hesapta ne kadar kazanmışız görelim. Ayakkabılar Epic 3 var birisinde. Epic 3 var. İkisi de Gen 30. Diğerinde Gen 2 yine Epic 30 var. Yani üçü de level 30. Epic 3 3. Birisi de Epic 2. Tabi ana ayakkabılar değişebilir. Bazen satışa koyuyorum. Satılırsa <clears throat> yenisini alırız. Sıkıntı yok. Bir bakalım mı ya? Superwalk'ta yürüyen arkadaşlarımız var mı? Uzun zamandır bakmadık. Sabahın köründe Koreli ve Japon arkadaşlarımız var. Bayağı yürüyüşler güzel devam ediyor. Bir gün önce yürüyenler 15 saat, 13 saat, 12 saat, 3 saat, 4 saat önce yürüyenler var. Güzel. Başka? Superwalk'ta etkinliğimiz vardı. Devam ediyor. Twitter'ımızı gösterelim. Hem etkinliğimizi gösterelim. Sabitlere sabitledim dostlar. Nasıl bir cümle ise. Kodumuzu kullanıp davet kodumuzu bir ayakkabı alıp bir gün yürüyene 20 grant, toplamda 3 ayakkabı alıp 3 gün yürüyene de 30 grant, toplamda yani 50 grant ödül veriyoruz. Nasıl yapıyorsunuz? İşte davet kodunu kullanıyorsunuz. Ben zaten görüyorum orada. Kodumu kim kullanmış, kim ayakkabı almış, kim yürümüş falan. 30 gün süreniz oluyor kodu kullandıktan sonra. Bu kampanyaya katılmak isterseniz hem oyuna girmiş olursunuz hem de bedavadan bir ödül almış olursunuz. Tamam.
Kafanıza takılan yer varsa da bir sorun. Hatta kodu kullandıktan sonra da bana bir yazın, abi kodum gözüküyor mu falan. Pek öyle bir hata yaşamadık ama yine de emin olalım. Bu da Twitter hesabımız. İşte Stepn az önce Go'da gift back kodu bahsetmiştim. Böyle paylaşıyorum zaman zaman ama özelden de atabilirim. Sleepagotchi uygulaması az sonra göstereceğim ama unutursam çekilişimiz var. Tweetlerden bulursunuz. Çok fazla gün geçmedi. Birkaç gün önce atmışımdır. Beğen, retweet et, 3 arkadaşını etiketle ve Solana cüzdan adresini ekle dedik. Şu şekilde yani yapmış arkadaşlarımız. 300 bin bonk vereceğiz dostlar. Bonk'un fiyatına bakarız. Çok düşmediyse 6 dolara yakın bir şey olacak. 300 bin bonk. Havadan gelen bir para. Katılmayı unutmayın. Evet, başka işte neyse siz Twitter'dan bakarsınız. Bazı etkinlikler var. NFPrompt sitesi var. Geçen videoda da bahsetmiştim. Bu da airdrop kazanmak için kullandığımız bir site. Oynatma listesi var. Bakabilirsiniz. Açıklamalarda linkler var. Oradan da hızlıca gidebilirsiniz. Neyse, devam. Superwalk'la ilgili söyleyeceklerimizi herhalde söyledik. En önemli olay bizim için 3 hesaba geçmekti. Hem kazancımız artacak hem de bakacağız nasıl oluyor. Yasaklanma muhabbeti nedir? Ben de bilmiyorum. Yani hocam sen 3 hesap yapmışsın biz de yaptık diye beni kıstas almayın. Çünkü adam laps diye hesapları kapatırsa olabilir yani. Böyle bir olasılık var. Çünkü uyarısını yaptı. Ben de denemek için sizler için hem de kazançı görmek için yapıyorum, tamam. Ne kadar kazanmışım mesela? Bitmek üzere 70'e yakın bir şey kazanmışım. Üçünde de böyle kazanırsak tek yürüyüşte 210. Eskiden 110 kazanıyorsak 210 kazancımız artmış oluyor. Tamam. Enerji de biraz daha arttırılabilir. Bir saatlik yapmışız. Step'le hani eş zamanlı olsun gibi aşağı yukarı 12-13 enerji yaptım. Değişebilir, bakarız. Evet, başka Telegram'dan oynadığımız oyunlar var. Örnek ne var? Catizen'in bombisine bir bakalım. Burada da bir lig atlamışız. Beraber onu kısa bir video ile atlarız. Hak etmişiz yani. Bu da airdrop kazanmak için kullandığımız uygulamalardan birisi. Telegram'da açılıyor. İsterseniz masa üstünde de açılabiliyor. Kırmızı noktalar sizi uyarıyor zaten. Mesela ben neredeymişim? Terfiyi hak etmişim bakın. Aşağıdan terfi alacağız. Hangi ligdeyim? Bakalım şuradan sağ üstten Büyük ustadan büyük. Herhalde çeviri hatası. Büyük diye bir şey olmaz ama bir üst lige çıkacağız sonuçta dostlar. Böyle liglere atlıyorsun, görevleri yapıyorsun. Yatırım da yaparsan onlar da değerlendirilecek büyük ihtimalle. Buna göre bir airdrop alacaksın. Şu VIP paketimizin aylık olanı yukarıdaki dolmuş. Onu bir daha yenileyeceğiz. Burada ufak tefek yatırımlar yaptık. Kanalda videosu da var. Neleri aldık falan. Merak ediyorsanız, yatırım yapmak isterseniz bir bakarsınız. Bakın nakitle tıklayınca şu kırmızı olmayanları almışız. Belki Şunlardan 1-2 paket daha alır mıyız? Bir araştırayım. Airdrop'la ilgili son gelişmeler nedir? Size bir bilgi verip ayrı bir video yaparım. Kati tokenini aldığın zaman bu kadar pahalı olmuyor. 99'u daha ucuza alınıyor. %30 zaten indirimi oluyor. Bakın şurada. Desktop versiyonundan alınırsa. Telefonun içinden de buraya tıklayıp desktop versiyonundan almış olabilirsiniz. Geçen videoda anlatmıştım onu zaten. Neyse bir bakalım, önümüzü bir görelim. Diğer oyunlarda kazançları mazançları bir toplayalım. İşte böyle oluyor az önce bahsettiğim olay. Bir oyundan kazanıyorsun, diğerini aktarıyorsun. Oradan oraya, oradan oraya derken bazen birisi kötü gidiyor, bazen birisi iyi gidiyor. O yüzden kenara para hiç atamıyoruz. Atacağız herhalde. Bakalım. Neyse. Basit oyun. Kanalda videoları da var. 3-5 tane oynatma listesinde video vardır. Hızlıca bir izleyip ne süreçlerden geçmişiz, neler almışız bakabilirsiniz. Oynamak isterseniz de bilgisayarda açık olsa günde 1-2 defa uğrasanız yeter. Tamam mı? Bu böyle. Sleepagotchi'ye gelelim. Sleepagotchi'de de biraz yatırım yapmayı düşünüyorum dostlar. Paylaşırım sizinle. Tabii bu airdrop oyunları çok şey değil. Bunlardan çok bir şey beklemeyin ama belli de olmaz. Hani ufak tefek gözden çıkarılan rakamlar. En azından oyunun içinde olmakta fayda var. Yatırım yapmasanız bile çekilişlere katılabilirsiniz mesela bak. 6 dolar civarı bir ödül. Gider Superwalk'tan bir ayakkabı alırsın mesela. Sonra onu satarsın, belki fiyatlar yükselir. Böyle böyle hiç bütçesi olmayanlar için havadan bir gelir. Buna benzer çekilişler yapmaya devam edeceğiz. Sleepagotchi'nin mantığı da yine Telegram oyunlarını zaten bir tane oynadıysanız hepsi birbirine benziyor. Oraya tıkla, buraya tıkla. Tabii ben şeyleri falan çok sevmiyorum. Onlara da girmedik zaten. Hani sürekli ekrana tıklayarak bir şeyler yap falan. Onlar boş işlerdi. Bunlar da hani o kadar çok sağlam işte süreci olanlar, altyapısı olanlar değil ama bu Sleepagotchi'yi eskiden beri biliyorum ben. Eskiden uygulaması da vardı. APK versiyonu olarak. Ve daha farklı bir konsepti vardı. Yataklar ve uyumak üzerine. Bu Telegram furyası gelince basitleştirilmiş olarak burada da bir oyun paylaştılar. İleride belki bu daha da ciddi, daha farklı bir konseptle eski konseptine dönebilir. O yüzden ben bu uygulamayı bayağı ciddiye alıyorum. Ekibin tavırları da güzel. İletişimleri güzel. Destek oluyorlar. Bak kaç tane ödül verdik. Bayağı bir ödül verdik. Gachalar veriyoruz bazen. Oyunu takip edenler biliyorlar. Bedava şu kartlardan bayağı bir verdik. Kanalımda da kullanılmamış olabilir. Onları şöyle yukarıya doğru bir gidip bakabilirsiniz. Oyunda ilerlemenizi sağlıyor. <clears throat> 300 bin bonk bir daha vereceğiz. Bir 300 daha vereceğiz. 1 milyon bonk vereceğiz dostlar. Tamam, şu an fiyatlar düştü ama geçen ilk verdiğimiz ödülde 200 bin bonk 6 dolar yapıyordu. Şu an 300 bin bonk anca 6 dolar yapıyor ama belli olmaz. Belki tutar kazanan kişi yavaş yavaş yükselebilir. <clears throat> Tamam. Burada kartlarım var işte. NFT kartları yükseltiyorsun. Yıldızlarını yükseltiyorsun. Sonra şuradan savaşa gönderiyorsun. Şurada klan savaşları var. Klan savaşlarına gönderebiliyorsun. Açılırsa. Şurada marketim var. Marketten bazı ücretsiz şeyler veriyor. Parayla da alınabiliyor. Alım yapacak olursam sizlerle paylaşırım. Tabii ki bu anlattığım uygulamaların hiçbirisinde yatırım tavsiyesi değil. Kendi araştırmanızı yapın. Ben kendi yolculuğumu paylaşıyorum. Alın almayın beni ilgilendirmez. Kendi sorumluluğunuzu alın dostlar. Ben sizin ne kadar riske edebildiğinizi, ne kadar gözden çıkarabildiğinizi ya da süreci nasıl yönettiğinizi bütün uygulamalar için söylüyorum. Bilemem. Sadece fikir veriyorum. Tamam. Bu da böyle. <clears throat> Bak o şeyleri aldık ya, aşağıda bir tane daha açma hakkımız oldu taşlarla. Aynılarından olduğu zaman seviyeleri yükseltebiliyorsun. Aynılar yine aynı yıldızdan gelirse yıldızları yükseltebiliyorsun. Bak mesela şunun üzerinde yeşil ok çıktı. Bunun seviyesi yükseltilebilir. Kartlara gidiyorsun. Seviyeleri şuradan yükseltiyorsun. Evet, bu da böyle bir oyun dostlar. Yani yormaması güzel. Kafa şişirmiyor. Günde bir iki defa gelip mesela 8 saatte bir kart açıyorsun. Savaşlara gönderirsin. Bitti. 5 dakika. Bir de akşam gelip bakarsın durum nedir. Günde 2-3 defa uğrasanız olur. Bilgisayarda da açılabiliyor. Belli olmuyor bazen. Güzel bir airdrop geliyor. Ya zamanında önemsemedik bunu diyorsunuz. O yüzden airdrop için şu an kullandığımız ne var? Bu bir. İkincisi Catizen'in şeyi Bombi oyunu. Üçüncüsü nfprompt var. Onu da ayrı bir video yapayım. Hep videolarda bahsediyorum ama ona çok talep yok gibi. Aşağıda açıklamalarda linki var. Oynatma listesi de var. Belli olmaz. Gün gelir güzel bir airdrop alınır. Ya biz görmediydik hocam demeyin sonra bak. Evet. Walken'dan haber gelmedi. Ocak ne demişti onlar? Şubat'ta mı demişlerdi? Şubat'ta dediler herhalde. Şubat yok, Ocak'ta dediler. Ocak'ta ses gelmedi. Şubat ayının da ortasına geldik değil mi? Bilmiyorum. Haber gelirse ben size bilgi veririm. En son işte PvE modu gelecek demişlerdi. Haberi olmayanlar için paylaşmıştım ben onları zaten. PvE modu gelirse oradan da bir kazanç gelmeye başlar. Bayağı bir bizim kedilerimiz var. Bakarız duruma göre. Şimdi piyasalara da bakıp bitirelim. Superwalk'un superz oyunu var. Onda bir iki videosunu yaptım. Çok basit zaten. Oradan da pointleri toplayın dostlar. Çok kolay. Kartlar falan veriyor. Amazon kartı veriyor. Bizim pek, pek işimize yaramaz ama. O konuyu yine ayrı bir videoda anlatırım. Line uygulamasının içerisinden açılıyor. Şu line var ya. DApp portalı açıyor. Oradan açıyor. Neyse o videoda anlatmıştım. Neyse, piyasalara bakarak bitirelim. Bir sıralama yapalım.
Piyasalar kötü. Bu shitcoin muhabbeti, işte ülkelerin muhabbeti, önemli kişilerin meme coinleri falan birazcık piyasayı kötü etkiliyor ama yapacak bir şey yok. Hep böyle bir trendler gelip geçiyor. Çok para kaybedenler oluyor. Yavaş yavaş akıllanacak herhalde yeni gelenler, bilmiyorum. Ya da kendini çok uyanık sananlar. Superwalk'ta enerjim bitti diyor. Tamam, 80 kazanmışız. Kati token 0.16. Walk token, Superwalk'un tokeni 0,02. Grand token 0,045. Yine Superwalk'un marketinde kullandığımız tokenimiz. GST 0,013. Bayağı ucuz diyebiliriz. Aslında bu fiyatlar düşmüşken kutuları açsak fena olmaz belki. Kırmızı taşlar falan düşürebiliriz. GMT 0,069 70 diyelim biz ona. 0,07. GST ile arasındaki oran da bozuldu değil mi? Eskiden 10 katıydı. Neyse bakalım. Demek ki GMT 13'e gelebilir mi acaba? 2x yapacak neredeyse. Olabilir. Yani kriptoda 2x bir şey değil. NFP tabi o oran bizim uydurduğumuz bir orandı. Belki de artık 5 katı olacak. Belki 3 katı olacak, bilmiyoruz. Yatırım tavsiyesi vermeyelim. Bilmiyoruz yani. NFP az önce bahsettiğim airdrop sitesinin tokeni 0.13. Vulcan'da 0,0010. Hain Vulcan diyoruz ve devam. XRP 2.79, Ethereum 2709, Arbitrum 0.47, Solana 195, Trump Coin 18.8. Geçen bu da bir pumpa girmişti. Dogecoin 0.27, Bitcoin 97.700, Kaya 0.13. Superwalk'ta Walk'ları Kaya'ya dönüştüreyim diyorum. Uygulama içerisinde zaten dönüştürülüyor. Walk'ı da gönder, al, çek falan uğraştıracak. Hani MEXC borsasında listeli ama bence uğraşmaya gerek yok. Biraz kesintili de olsa Superwalk'un cüzdanında Kaya yapayım. Oradan da kripto borsasına aktarırız. Bakalım haftalık ya da 10 günlük ya da belirli bir sürede ne kadar kazanıyoruz. Aslında ne bileyim hafta sonu pazar günü kazanılanlar çekilse öyle bir hesap yapabiliriz. AVAX 25, Bonk 17.95. İşte 20 olsa 3000'den 600 yapar, 6 dolar yapar. 6'ya 5 ile 6 dolar arası bir şey yapıyor herhalde. Bizim ödül. BNB 660, SHIB 16.21. Dolar 36'yı biraz geçmiş. 36.5'a doğru gelmiş. Tabi bu USDT dolar da herhalde 36 civarındadır. Sterlin 45 küsürlerde. İstanbul borsası 9800. Tabi hafta sonu bugün. En son orada kalmış. Hisseler %1-2 değişimler var. Altının onsu da birazcık salmış mı? 2900'lerdeydi. Salma bile sayılmaz yani. 2300-500'den itibaren 3000'e doğru yükseldi.
Bakalım neler olacak. Altın şöyle bir ters yapmayacak mı? Herkes onu bekliyor. Düşse de alsak diyenler, satsak mı acaba çok yükseldi diyenler. Böyle diye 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 2000 küsürlerden 3000'e doğru geldi. Bakacağız artık dostlar. Her gün bunları takip ediyoruz zaten. Tabii kriptoda şöyle bir takip olmaz yani. Her gün aç grafiği bak. Gerçi saatlik, dakikalık, 15 dakikalık grafik izleyenler de var ama o işler hikaye. Onlar işin biraz şov kısmı. Böyle her gün bile bakılmaz. Şey gibi düşüneceksin bunu. Biraz böyle arsa aldın gibi, ev aldın gibi, araba aldın gibi. Bir zaman vereceksin. İyi bir yerden girip zamanı izlemek. En mantıklı, en sağlam kazanç yöntemi budur. Evet. Bugünlük bu kadar olsun o zaman. Pazar yürüyüşümüzü güzel, güneşli bir gün oldu. Havalar biraz soğuktu. Yürüyüşleri biraz aksattık falan, hasta olduk derken. Şimdi bomba gibi tekrar devam ediyoruz. Tam gaz kazançları hesaplayarak, taktikleri paylaşarak ilerleyeceğiz. Pasif gelir bir şekilde bir yerden başlamak istiyorum diyen arkadaşlarımız için kullandığımız uygulamaları gösterdik. Farklı etkinlikler, çekilişler falan da oluyor ama video zaten yeterince uzun oldu. Genel olarak böyle yürüyüşlerimde hep bunları anlatıyorum. Hocam biz zaten biliyoruz diyen eski takipçiler olabilir ama izlenme oranına baktığım zaman %70-80 hep yeni kullanıcı. Biliyorsanız ne bileyim bir özet geçmiş oluruz ya da hızlı geçebilirsiniz. Bilmeyenler için genelde bunları anlattık. Bu anlattığım uygulamaların ayrı ayrı videolarını da yapıyorum. Spesifik ne bileyim mintleme yaptıysam o uygulamanın ayrı oynatma listesinde paylaşıyorum. Onları da oynatma listelerinden ayrıca takip edebilirsiniz. Hiç konuşabilirsem, hiç işin içinden çıkamazsanız da Telegram'dan, Twitter'dan, YouTube yorumlardan bana yazın. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışırız. Evet, hadi bakalım o zaman, görüşmek üzere.